Yok yok, ben gördüm de çekimini yapmışım.
Ziraat, oto, e, Ziraat Çay Bahçesi'ne ulaşıp bu alt otoparktaki araçların kaldırılması gerekiyor. Onları ulaştıralım, bilgi verelim onlara.
Ve şey var, ee, ne derler? Şöyle yani sizin yapacağınızdan ziyade şöyle bir şey. Buradaki su borusu patlamış, suyun bir an önce. Tamam yok, biz şey ya yüz on ikiye bilgi verdik. Yani dedik ki böyle böyle. E, bu durumu da olayın alt tarafını tutuyoruz.
Ee, üç gündür orada bir harfiyat çalışması yapılıyor. Arkadaşlar şu dolguyu sürekli aynı yere koydukları için daha sonra o dolgu su borusunu büyük ihtimalle bir yarım saat önce patlattı. Çocuklar vardı parkta, seslendik, onları aldık oradan ama ondan sonra yavaş yavaş, Allah'tan yavaş geldi, hızlı gelseydi kurtaramazdık yani. Sat sat ede ede geliyor, hala daha da geliyor.